Herkese merhabalar. <laughs> Evet, çantamın bitmiş hali sizlerle. Bakın. Harika bir çanta oldu. Evet. Fermuarımız. Astarımız karşılıklı iki cepli. Evet. Şimdi bu çantanın yapılışını birlikte öğreneceğiz. Hadi bakalım. Tekrar merhabalar arkadaşlar. O çok beğendiğiniz geometrik desenli kiremit çantamın şablonunu sizlerle paylaşıyorum. Ama ölçüleri vermeden önce şu noktaya dikkat etmenizi rica ediyorum. Ben yaptığım çantalarda her zaman ağız kısmına artı 2 katlama payı veririm. Kenar ve taban kısımlarına ise artı 1 katlama payı veririm. Sizlerle paylaşacağım ölçülerde bu katlama payları verilerek oluşturulan ölçüler. Yani dış desenli kumaşımızın tabanına bakalım. Burayı ağız kabul ediyoruz, burayı da taban. Taban 34 santim, yüksekliğim 28 santim ve yine desenli kumaşa eklediğim kiremit rengi kumaşın ölçüleri 34'e 14 santim ve bundan da yine 2 adet kesiyoruz. Evet ve çantamın dış yüzüne kullandığım doktelanın ölçüleri ise arkadaşlar taban 34 santim, yükseklik 38 santim ve yine ön ve arka yüz olmak üzere 2 adet kesiyorum. Ve yine çantamın ağız kısmında kullanmak üzere 2 adet parçaya ihtiyacım var. Bunların ölçüleri ise ilkinde desenli kumaşı tercih ettim. Diğerinde de kiremit renkli kumaşımı tercih ettim. Bunların ölçüleri 34'e 6 santim ve 30'a 6 santim şeklinde olacak arkadaşlar. Gelelim astara. Çantamın astarının ölçüleri ise taban 34 santim, yükseklik 78 santim. Astarımda tek renk tercih ettiğim için ön ve arka yüzünü birlikte kesiyorum arkadaşlar. O nedenle bir parça yeterli. O dikiş payları 2 santimi çıkardığımda 78 santim yüksekliğim oluyor. Ve iç cep ölçülerim ise Taban 30, yüksekliğim 27 santim. İç cep ağzını ben her zaman artı 2 artı 2 katlarım. Kenarları ve tabanı ise birer buçuk santimden katlarım arkadaşlar. Onu da katladığımda iç cebimin görüntüsü 24 santime 20 santim şeklinde bir cep olacak. Tabii siz bu iç cep ölçüsünü daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz ya da hiç tercih etmeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çantamın dış yüzeyinin ön ve arka kısmı bu aşamada ne yaptım? Bu iki kestiğimiz parçayı birleştirdim, diktim. Aynı şekilde arka yüzü de öyle. Sonrasında doktelaladım. Evet. Bakın doktelanın verdiği forma bakar mısınız kumaşa? Evet. Doktelalarken neye dikkat etmiştik? Çanta ağzına 2 santim kadar bunu böyle katlayacağımız için, buradan çantamızı dikeceğimiz için doktela yapmamıştım. Onun dışında 0'a 0 doktelaladık. Sonrasında yapmamız gereken ise her ikisini böyle alt üst eşit bir şekilde getirerek, bakın şuradan 4 santim, buradan 4 santim bir kare oluşturdum. Burada tabanı oluşturacağız. Buralardan keseceğim arkadaşlar. Kestikten sonra bakın birer santim içeriden paylarını verdim. Buradan dikeceğim. Sonrasında da köşeleri dikeceğiz ve çantanın tabanını oluşturacağız. Evet arkadaşlar, kenarlarımızı birer santim içeriden diktim. Üç kenarımı da. Sonrasında dikiş yaptığım yönde düz bir şekilde ütüledim. Sonrasında da açarak ütüledim. Hatta biraz bastırarak ütülememiz gerekiyor. Doktel olduğu için, sert olduğu için. Sonrasında ise köşeleri yapmayı göstereceğim. Biliyorsunuz 4'e 4 kesmiştik. Alıyoruz çantamızı bu şekilde kenarı kenara tam ortalayarak getiriyoruz. Ona çok dikkat edin. Çünkü çantanızın dıştan o dikiş kısımlarının eşit görünmesi gerekiyor. Şöyle bu ciciş mandallarımızla da sabitleyelim. Çok seviyorum bu mandalları. Şekerlemeler gibiler. <laughs> Evet. Sonrasında ne yapmıştık? Dikiş payımızı hep birer santim verdiğimiz için burada da arkadaşlar birer santim içeriden gönye yardımıyla işaret aldım. Buradan dikeceğim. Diktiğimdeki görüntü bu şekilde olacak. Evet. Bakın ters çevirmeden önce mutlaka buralarını çok güzel, düzgün bir şekilde ütülemeniz gerekiyor.
Ona dikkat. Astar kumaşımızı da tek parça olarak bakın kestik. Yani tabanımız dikişsiz olacak. Bunda da ne yapmalıyız? Dışında olduğu, dış parçasında olduğu gibi astarında da köşeleri belirlemeliyiz. Ama burada bakın diğerinde 4'e 4 santim vermiştik ya, burada dikmeyeceğimiz için buraya 3 santim alıyoruz. Burası 4 santim. Neden burası 4? Çünkü buralarda dikiş payı var. Ama tabanda dikiş payı olmadığı için burası 3 santim olarak vereceğiz. Sonrasında da yine buralarda birer santim içeriden hiza alarak çantamızı dikeceğiz. Evet. Bu arada şeyi de göstereyim size. İç cepler nasıl yapılmalı? Lütfen ona dikkat edin. Sakın tersten dikmeyin. Bakın bu astarımızın ön yüzü. Evet. Burada ne yaptım? Birer buçuk birer buçuk santimden bunları katladım. Burası 2 santim, 2'ye 2. Bakın açtığımdaki görüntüsü. Önce 2, sonra 2'ye katlıyoruz. Bunlar da birer buçuk. Bir buçuğa bir buçuk. Katladıktan sonra bakın şurada olduğu gibi güzel bir şekilde dikiyoruz. Böyle. Diktikten sonra çantamızı ortalayarak bakın burası taban olacak. Düzeltelim şunu. Şöyle uygun gördüğünüz bir yerde yanları eşitleyerek cetvelle lütfen ölçmeyi unutmayın. Uygun gördüğünüz bir yere biraz daha yukarıya olabilir. Tercih sizin. Ben şöyle ortalamayı tercih ediyorum. Böyle bu şekilde bunu dikeceğim. Ve aynısını karşı yüzüne de yapacağım. Buraya da yapacağım. Çift cepli olsun istiyorum. İkisini de yapacağım. Diktikten sonra görüşürüz. Astarımın arkadaşlar bakın köşelerini kestim. Neydi? 3'e 4 santimden kesiyorduk. Burasının 3 santim olmasının nedeni dikiş paysız olmasıydı. Evet, ceplerimizi de diktik astarımızın. Her iki yüzüne de diktim. Evet, biliyorsunuz size çantanın şemasından bahsederken 36 santim ve 34'e 6 santimlik ikişer parça kesmiştik. Onları işte bu astarın ağız kısmında kullanacağız. Onu anlatacağım. Ben uzun olan parçayı, yani 34 santime 6 santimlik olan parçayı desenli kumaşımdan tercih etmiştim. 30 santime olan, 30'a 6 santimlik olan parçamı ise astar rengimin kumaşından tercih etmiştim. Şimdi bu uzun olan parçayı bakın astarımıza 0'a 0 telliyoruz. Telledikten sonra 1 santim dikiş payı bırakarak içeriden baştan sona dikiyoruz arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Sonrasında bu desenli kumaşımızın, yani uzun parçamızı birer santim içeriden katlıyoruz. Ve ütü izi yapıyoruz. Ütü çok önemli. Yoksa elle katladığınızda bu şekilde olmaz arkadaşlar. Ütülüyoruz. Ütü izimizi belirledik. Sonra bu kısa parçamızın kısa kenarlarını 2 santim, 2 santim bakın katladım. 2 2 katladım. Şu kenarlardan dikeceğim. Bir buradan, bir buradan. Sonrasında ikiye katlayacağım. 0'a 0 eşit bir şekilde. Yine ütü izi alıyorum. Bakın ütü izi çok önemli. Ütü izimi aldım. Sonrasında bu kenarlardan yine dikiyorum. Diktikten sonra bu ikili olan kısımdan yine birer santim ölçü alacağım. Çünkü benim hep dikiş payım ne arkadaşlar? 1 santim. Evet, gönye yardımıyla şöyle çizelim birer santimimizi. Evet, çizdik. Şimdi bunu uzun parçanın arasına yerleştireceğiz. Bunu yerleştirirken neye dikkat edeceğiz? Tam orta nokta olmasına. Bu biliyorsunuz 34 santimlik bir kumaş parçasıydı. Tam ortası 17 santim. Şuradan işaret aldım. Bunun da orta noktasını belirledim. Bu 1 santimlik dikiş payı kısmını şöyle içeriye yerleştiriyorum. Tam onu göreceğim. Evet, yerleştirdim. Bakın tam şöyle biraz daha kaydırayım. Evet, tam orta noktaya orta nokta getirdim. Telliyorum ve buradan başlayıp sonuna kadar dikiyorum. Evet, bitmiş halini de göstereyim. Şu şekilde olacak bakın. Dikilmiş hali bu. Bu şekilde. Buraya da fermuar dikeceğiz. Evet. Pervazlar da tamam. Şimdi bunu nasıl köşelerin dikimini de göstereyim. Evet. Şöyle düzeltiyoruz. Tam hiza alıyoruz. Birer santim dikiş payı verdik. Hiza alıyoruz ve bu hizalardan çantamızı dikiyoruz. Diktikten sonra yine ne yapıyoruz? Köşelerin yapımını çantanın dış yüzeyinde yaptığımız gibi köşeleri oluşturuyoruz.
Evet arkadaşlar, çantamın bakın kenar kısımlarını diktim, ütüledim. Aynı şekilde köşelerini de diktim. Hatta fermuarını da yaptım ben. Size de anlatayım kısaca. Kahverengi fermuar tercih ettim. Rivetle uyumlu olsun diye gold dişlisini kullandım. Şurada 6 santim kadar boş bıraktım. Çantamı rahat açıp kapatabileyim diye. Çünkü ağzı çok geniş değil. O nedenle 6 santim kadar boşluk bırakıp buradan fermuarı birleştireceğim kumaş parçama telledim. Telledikten sonra her iki kısmı da arkadaşlar telledikten sonra fermuar ayağıyla makinemde diktim. Şimdi diktikten sonra bakalım. Evet, şöyle harika bir görüntüsü oldu. Rivetle de uyumlu. Tabii burasını bu şekilde bırakmayacağız arkadaşlar. Burayı önce şöyle dikeceğiz. Diktikten sonra şu küçük parçayı buraya bu şekilde monte edeceğiz. Çok daha şık bir görüntü olacak. Bunu nasıl yapacağız? Bu parçamız arkadaşlar 5'e 8 santimlik küçük bir parça. Her kenarını birer santim katladım ve ütü izi yaptım. Bakın. Kenarlarını yaptıktan sonra şöyle orta noktayı aldım. Orta noktayı da ütü izi yaptım. Buradan bu diktiğim fermuarımı bakın bu şekilde yerleştireceğim. Kapatacağım. Bu kenar kısımlarını içe katlatıp burayı da içe katlatacağım ve makinemle buralarını dört köşesini dikeceğim arkadaşlar. O kısımlarını sonra yapacağım. Evet, fermuarımızın ağız kısmını diktik, bakın bu şekilde oldu. Şimdi sıra en güzel kısma geldi. <laughs> Emeğimizin karşılığını alacağız. Astarımızla çantamızı birleştirelim bakalım. Evet, ağız kısmından dikeceğiz arkadaşlar. Tabii ki yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok dikkatli bir şekilde tellememiz lazım. Santimi santimine ki hatalı olmasın. Önce mandallar yardımıyla telleyeceğim. Sonra iğneleyeceğim arkadaşlar.
Evet, bakın şu ikişer santim katlama payı bırakmıştık ağız kısmında. Onlardan da onları ütü izi aldık belirgin bir şekilde. Evet, şimdi bakın. Dikiş izi, dikiş hizası, dikiş hizası, dikiş hizasından dikiş hizasına dıştaki çok az milim önde olacak şekilde mandalla sabitliyorum. Bu şekilde, bu şekilde düzelte düzelte sıfıra sıfır yerleştiriyorum arkadaşlar mandallarımı. Evet. Mandalla hiza aldıktan sonra arkadaşlar telleyeceğim. Telledikten sonra makinemde dikeceğim ve çantam hazır olmuş olacak. Tamamını bu şekilde mandallarla belirleyeceğim. Evet, şimdi sizlere çantamın sapını nasıl yaptığımı anlatacağım arkadaşlar. Bakın harika oldu değil mi? <laughs> Kahverengi suni deri sap kullandım ve onu rivet yardımıyla çantama sabitledim. Bakın harika oldu. Burasından sonra sizlerle yapacağız. Evet, el presimle yaptım arkadaşlar bu rivetleri. Kullandığım rivet bunlar. 12 milimlik gold rivetler. El presiyle sıkıştırarak yaptım bunları. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim. Çantada ilk etapta göstermem zor olacak. Önce şu kumaş parçasını da göstereyim. Genelde aldığınızda çanta saplarında bu delikler oluyor arkadaşlar. Ama yoksa da sizler bu kumaş sökücülerle o deliği oluşturabilirsiniz. Çanta kumaşıma deriyi istediğim yere yerleştirdim. Örneğin şu 4 parçaya rivet takacağım. Gösteriyorum. Kumaş deliciyle bakın deliyorum. Hareket ettirmemeye dikkat ediyoruz. Sonra bir makas yardımıyla deliği biraz büyütmem gerekiyor. Çünkü rivet girmeyebilir. Evet, bakın. Genişlettik. Şimdi ne yapıyorum? Evet. Rivetimi yerleştirdim. En son aşama el presinde bunu basacağız. Evet.
El presime bakın, her rivetin bir aparatı var arkadaşlar. O yüzden onlara dikkat ediyorsunuz. Bunu yerleştirdim. Yerleştireceğim onun üstüne. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde yerleştireceğim. Bunu da üstüne koyup biraz çıt sesini duyunca el presiyle üstüne bastıracağım. Biraz sert bastırmamız gerekiyor. Evet. Bakın. Harika oldu. Bir tane daha yapalım. Ne yapıyorduk? Önce kumaş sökücüm ile delik açıyordum. Sonra biraz o deliği genişletiyoruz. Rivetimiz girsin diye. Ve rivetimizi geçirdik. Sonra ne yapıyorduk? Üstünü kapatıyoruz. Bakın çıt sesini duyuyoruz. El presimize koyup şöyle daha rahat yapacağım galiba. El presimize yerleştirdik ve bastırıyoruz. Evet, bu şekilde. Bakın. Çanta sapımı da aynı mantıkla yaptım arkadaşlar. Bir tane göstereyim. Evet, şimdi bunu da birlikte yapalım arkadaşlar. Rivetimi yerleştiriyorum. Bakın, deliklerimi açmıştım. Evet. Evet, bakın içeriden bu şekilde. Sonra ters çeviriyorum. Diğer parçasını üstüne koyuyorum. Çıt sesini duyuyorum. Ve prese yerleştiriyorum. Evet, yerleştirdim ve bastırıyorum. Evet. Diğerini de yapalım. Çıt sesini duydum. Presime yerleştiriyorum rivetimi. Evet ve Bastırıyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım nasıl oldu. Evet. Bu şekilde diğer dördünü de yapacağım arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde oldu. Diğeriyle aynı. Diğer dördünü de bu şekilde yapacağım arkadaşlar.